Bu hafta multiplayer olarak hayranlar tarafından geliştirilen projelere göz attık ve en beğendiğimiz on oyunu seçtik. on numara Renegade X. Command and Conquer Renegade'in hayranlar tarafından yeniden elden geçirilmiş versiyonu olan Renegade X listemizin onuncu sırasında. Renegade X, Unreal Engine üçün gücünü arkasına alarak hem single player hem de multiplayer modunda yaptıklarıyla oyuncuların takdirini kazanmıştı. dokuz numara Corsix T H. Son derece eğlenceli bir simülasyon oyunu olan Theme Hospital'da oyuncular tarafından tekrar elden geçirilen oyunlardan biri. Corsix T H adıyla açık kaynak kodlu olarak yeniden yapılan oyun, Theme Hospital efsanesini sıkıntısız bir şekilde günümüze taşımayı başarıyor. sekiz numara OpenRA. Red Alert, Tiberian Dawn ve Dune iki bin gibi oyunların yeniden geliştirilmiş versiyonlarını oynayabildiğimiz açık kaynaklı OpenRA listemizin sekizinci sırasında. Online olarak inanılmaz bir keyif veren yapım, desteklediği işletim sistemi sayısıyla da dikkat çekiyor. yedi numara Organ Trail. on dokuzuncu yüzyılda Oregon yolunu geçmenin zorlukları hakkında çocukları bilgilendirmek için geliştirilen The Oregon Trail birçok özelliğiyle hafızalara kazınmıştı. Yıllar sonra oyunun hayranları tarafından geliştirilen Organ Trail ise bu oyunu çok daha farklı bir şekilde ele aldı. Eğitim amaçlı yapılan The Oregon Trail'ın parodisi niteliğindeki yapım, karşımıza retro görünümlü zombili bir hayatta kalma oyunu çıkardı. altı numara Baldur's Gate Reloaded. Doyurucu senaryosu ve asla içerisinden çıkmak istemediğiniz atmosferiyle tüm zamanların en iyi R P G oyunlarından biri olan Baldur's Gate'i orijinaline sadık bir şekilde üç boyutlu olarak yeniden bizlere sunan başarılı yapım Baldur's Gate Reloaded listemizin altıncı sırasında. beş numara OpenTTD. Transport Tycoon Deluxe'ın açık kaynaklı olarak gönüllüler tarafından uzun süredir geliştirilen yeniden yapımı OpenTTD listemizin beşinci sırasında. Orijinal oyunu içerik olarak ikiye katlayarak çok daha geniş kapsamlı bir hale getiren ve multiplayer seçenekleri ekleyen OpenTTD, hayranların elinde daha da güzelleşen yapımların başında gelmektedir. dört numara Mario. Platform oyunlarında çığır açan Mario ve first person bakış açılı bulmaca oyunlarında benzer bir etki yaratan Portal'ı tek bir oyunda birleştiren yapım gerçekten de harika bir tecrübe sunuyor. Portal silahına sahip bir Mario ile ilerlediğiniz oyunda kendi bölümlerinizi de tasarlayabiliyor ve dört kişiye kadar co-op olarak da oynayabiliyorsunuz. üç numara DayZ. DayZ artık bağımsızlığını ilan etmiş ayrı bir oyun olmasına rağmen ilk başlarda sadece hayran yapımı bir arma modundan ibaretti. Hayran yapımı projelerin zamanla gelişip ne kadar büyük başarılara imza atabileceğini gösteren DayZ listemizin üçüncü sırasında. iki numara Skywind. Skyrim'in oyun motorunun sağladığı gelişmiş imkanlarla Morrowind'i tekrar geliştiren Skywind'i listemizin ikinci sırasına yerleştiriyoruz. Morrowind'i Skyrim grafikleriyle oynamak isterseniz henüz çıkışı gerçekleşmemiş olan Skywind'i mutlaka takip etmenizi tavsiye ederiz.
Ve bir numara Black Mesa. F P S türüne getirdiği yeniliklerle oyun dünyasında bir efsane haline gelen Half-Life'ın birkaç değişiklikle birlikte baştan sona yeniden yapılmış hali olan Black Mesa'yı listemizin birinci sırasına yerleştirerek bu haftaki bölümümüzün sonuna geliyoruz. Haftaya bir başka Top on bölümüyle görüşmek üzere.